Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu yüksek lisansa tekrardan başlasaydım neler yapardım? 2 sene öncesine dönüyorum. Ve öncesinden neler yaptım, şimdiki aklımla neler yapardım bunu karşılaştırıyorum. 1. Öncelikli olarak daha çok yer gezerdim, daha çok müze gezerdim. Tarihi evler, tapınaklar, illeri gezerdim, bilmediğim illeri, Türkiye'nin doğusunu, batısını, kuzeyini, güneyini, her karışını gezerdim ve bir gezi defteri tutardım. İlber Ortaylı'nın kitaplarında da dediği gibi bir şehri özellikle gece gezmeliyiz. O şehrin çarşısını, pazarını gezmeden, orayla alakalı albüm yapmadan ya da bir defter tutmadan, orayla alakalı bir resim yapıştırmadan o şehri tam manasıyla gezemezsiniz demişti. Bu konuda katılıyorum ve daha önceden görmediğim il sayımı ilerleyen zamanlarda artırmayı hedefliyorum. İkinci konu makale. Hepimizin bildiği oldukça da zorlu bir süreç olan makale yazma. Yani ben bu yazıyı yazıyorum ama yayınlayacaklar mı? Editörden geçecek mi? Hocalarım beğenecek mi? Ya da gerçekten kendi yazdıkları yayınladıkları yazıları mı yazıyorlar? Ortada bir kayırmacılık var mı? Ya ben doçentlik kriterlerini sağlayamazsam? Ya doktora için makale sayım yeterli bulunmazsa gibi birçok lisansüstü öğrencinin kafasında bir sürü soru işareti var. Bundan dolayı ben yüksek lisans sürecinde elimden geldiği kadar çok makale yazmaya ve kendimi geliştirmeye gayret ederdim. Bu beni doktora ve doçentlik sürecinde daha da rahatlatacak ve rakiplerimden birkaç adım daha önde olmamı sağlayacak. Diğer konu network. Eğer lisansüstü bir hedefiniz varsa, bu konuda kendinize bir araştırma enstitüsü açmayı hedefliyorsanız ya da akademide kalmayı, hocalık yapmayı hedefliyorsanız mutlaka ve mutlaka bir çevrenizin olması gerekiyor. Bu özel sektör olsun ya da işte memuriyet olsun, KPSS gibi birçok alanda da geçerli olabilir. Ama akademik camiada bunun ayrı bir öneminin olduğunu söylemeliyim. Eğer bir akademik çevreniz yoksa hem yazılarınızın yayımlanması çok güç oluyor, hem siz okul olsun, araştırma enstitüsü olsun herhangi bir yere girerken ekstra zorluk yaşıyorsunuz. Hem rakipleriniz daha çok artı şeyler yaparak sizi bir tık geriye düşürebiliyor. Hem de bunun adına torpil deseler de mutlaka ama mutlaka ister okul olsun, ister iş konusunda olsun, ister araştırma enstitüsünde staj yapmak konularında olsun, her zaman kendinize özgü bir çevreniz olmalı diyorum. Akademik referansların diğer bir türü yurt dışı referansı. Özellikle uluslararası ilişkiler ya da mütercim tercümanlık gibi dil konularında kendini geliştiren ve bu bölümü okuyan öğrenciler için başka ülkelerdeki referanslar da oldukça önemli. Yani kendi ülkemizde lisansüstü bir bölüme ya da bir ilana başvurduğumuzda ülkemizdeki kişiler yeterken başka bir üniversitede akademisyen olmak istiyorsak Türkiye'deki referanslarımız yetmeyecektir. Bundan dolayı yaşayabileceğimiz, bize uygun, kendimizi en iyi şekilde sergileyebileceğimiz bir ülkeyi seçmeli ve o ülkeyle alakalı akademik çalışmalar yapmalı ve bir referans listesi oluşturmalıyız. Uluslararası konferanslar. Ben CV'nizi ikiye ayırmanızı tavsiye ediyorum. Ulusal konferanslar ve uluslararası konferanslar. Ulusal konferanslar kısmına Türkiye içerisinde hangi ilde konuşmacıysam ya da katılımcıysam bu şekilde bir CV listesi oluşturuyorum. Uluslararası kısma da kendi referanslarınızı oluşturabileceğiniz, size artı değer katan, önemli bulduğunuz tarihleri ve saatleri ayrı bir şekilde not etmenizi ve konferans sonunda da CV'nize bu şekilde yazmanızı tavsiye ediyorum. Proje asistanlığı konusu. Son zamanlarda böyle bir kadro var mı yok mu diye çok tartışma olsa da aslında hiç kalkmadı desem yeridir. Bir üniversiteye araştırma görevlisi olarak girmek istiyorsanız öncelikli koşul o üniversitedeki hocalarla aranızın iyi olmasıdır. Bundan dolayı üniversitenizde eğer TÜBİTAK gibi bölümlerin proje asistanlığı ya da proje bursiyeri gibi bir ilanı varsa ya da üniversiteye proje için bunları gerçekleştirebilecek öğrenci arıyorlarsa başvuru yapmanız ve profesörlerden ya da bölüm başkanı hocalarınızdan yardım almanız sizin çok işinize yarayacaktır. Bu sayede hocalarınızla daha çok kaynaşacaksınız ve araştırma görevlisi olma yolunda hocalarınız size çok yardımcı olacaklar. Ve son olarak alternatif meslek. Ben bunu her videomda yineliyorum. Sebebi olarak şunu söylüyorum. Birçok arkadaşım çok çalışkan, çok yetenekli olmasına rağmen maddi sıkıntılar sebebiyle okulunu yarıda bırakabiliyor. Maalesef bu akademi yolundaki öğrencilerin kaderi diyebilirim. Bundan dolayı hem akademiye zaman yaratabilecek hem de para kazanmanın yolunu bulabileceğiniz kendinize alternatif, çok yormayan bir meslek seçmenizi tavsiye ediyorum. Meslek kazanmak bu anlamda önemli. En azından akademiye ilanlara başvurana kadar, oraya girene kadar kenarda köşenizde belirli bir miktarda paranızın olması önemli. Yoksa akademik maceranız her an sonlanabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.